Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. İnşallah son günlerine yaklaştığımız şu mübarek günleri layık vecihiyle değerlendirenlerden eylesin. Çok zor ama Allah'tan ümit kesilmez. İsteyelim en azından. İnşallah değerlendirelim. Bu geceleri, bu mübarek günleri artık bugün Allahu alem on dokuzuncu teravih. on dokuzuncu teravihle birlikte e, ikinci onu bitirmiş oluyoruz yarın. Değerli kardeşlerim, bu günleri değerlendirmede en önemli şeylerden biri gündüzü oruçlu geçiriyoruz bu mevsimi, Ramazan ayını. Gecesinde ibadetle böyle. Yani gecesi ibadet, gündüzü ibadet. Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah. Teravihlerden önce bir on on beş dakikada olsa kısa bir ilim yolculuğu da çok güzel oluyor ayrıyetten. Yani kıymetini bilebilenlere gerçekten belki namaz kadar değerli. Yani kıldığımız yirmi rekat namaz kadar değerli. Şurada öğreneceğimiz, okuyacağımız beş altı tane ayet-i kerime. Dün yeni bir konuya başlamıştık değerli kardeşlerim. Kur'an'ı ne niyetle okumalıyım? Kur'an'ı hangi niyetle okumalıyım diye ilk beş maddeyi saymıştık. Dedik ki genellikle toplumumuzda ya hatim etmek için okunur ya ölülerin arkasına okunur, bağışlanmak için okunur. Genellikle bu iki sebeple okunur ama bunlar genellikle Kur'an'ı okumada, edebe, adaba baktığımızda, Kur'an'ın mesajına, içindeki ayetlerin bize verdiği mesaja baktığımızda bizim en öne çıkardığımız madde aslında en sonlarda. Onlar için de okunur muhakkak. Ölüler için de okunur. Efendim sevap almak için de okunur. Ama dün beş tane madde saydık. Bunların üzerinde tekrar durmayalım. İnşallah yarından itibaren bunları da YouTube sayfamızda koyacağız böyle. Oradan da arka arkaya dinleyeceğiz. Birinci maddesini yarın inşallah YouTube sayfamıza koyarız. Oradan e, izlemeyenler, dinlemeyenler oradan dinleyebilirler. Biz beşinci maddeye kadar geldik. Bugün altıncı maddeden itibaren devam edeceğiz. Yazıda Murat Padak hocamızın e, gerçekten Kur'an'ı bambaşka bir şekilde okuyan, anlayan, anlatan Türkiye'mizin önde gelen e, Kur'an alimlerinden biri. Onun bir eserinden yararlanarak bu sohbetimizi gerçekleştiriyoruz.
Ama yine de hızlı bir özetleyelim. Mesela ayetleri de söylemeden. Birincisi hidayete ermek için okunmalı. Doğru yolu bulmak, hidayete ermek için okunmalı. Kalbin şifası için okunmalı Kur'an-ı Kerim. İmanın artması için okunmalı. Yani okudukça zaten imanımızın arttığını bunu hissedebiliyoruz, anlayabiliyoruz. İlgili ayetleri dün okuduk. Bir diğer madde ağlayarak okumalıyız. Ağlamak için de okumalıyız yani. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de her ayet tesirli aslında. Kavimlerin helakıyla ilgili ayetler de çok tesirli aslında. Yani içine girip okuduğumuz zaman çok tesirli. Onlara yer gök ağlamadı diyor Rabbimiz. Yani o kadar suçta günahta ileri gitmişler ki helak olduktan sonra onlar için kimse üzülmedi diyor. Ama insan olarak bakınca biz ibret alıyoruz. Ve Hazreti Ebu Bekir'in ağlayarak okumasından ve bazı örnekler vermiştik. Beşinci madde olarak takvalı olmak için okumalıyız. Kur'an-ı Kerim'de bu çok çok söz ediliyor. Elif, la, mim, zâlikel kitâbü lâ raybe fîh hudellil muttaqîn. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için bir yol göstericidir bu Kur'an-ı Kerim. Takvaya ermek için, takvalı insanlar için inne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en değerliniz, en takvalı olanınız. Peki takvayı nereden öğreneceğiz? İşte Kur'an'dan öğreneceğiz. O yüzden takvaya ermek için okunmalı. Yani böyle Kur'an-ı Kerim'i anladığımız şuraya kadar şöyle açıp böyle çok önemli, diyelim ki hayatımızda ne var? Sınava hazırlanır gibi. Ahiret sınavına. Dünyadaki sınavlar çok önemli. Ahiret sınavı için ne elde edebilirim diye açıp okumalı bu Kur'an'ı. Bununla nasıl yolumu bulabilirim? Nasıl kendimi bu Kur'an'la geliştirebilirim? İnsanoğlunun el kitabı gibi, kullanma kılavuzu gibi, her ürünün içinde çıkan kitaplar gibi çok dikkatli okunması gereken bir kitap bu. O ürünleri nasıl okuruz böyle çok dikkatli okuruz. Yani yanlış kullanmayalım da beş on bin lira verdiğimiz ürünü yakmayalım diye o kitapları dikkatli okuduğumuz gibi Kur'an'ı da e, dünyamızı boşa götürmemek için, ahiretimizin felaket olmaması için dikkatli okumalıyız. Bugünkü maddelere geçelim hemen. Şeref ve izzet elde etmek için okumalıyız Kur'an'ı. Bakın, şeref ve izzet elde etmek. Kimin katında? Allah katında bir şeref. Ama Allah katında şerefli olan, değerli olan kullar katında değerli mi? Değerli. Biz hani hafız olarak görev yaptığımız köyde gelenler oldu, arkadaşlara da olmuş. Yani adamın biri büyük bir çiftçi, birçok şeyim var dedi. Keşke hocam dedi, şunların hiçbiri olmasaydı da ben hafız olsaydım dedi bak. Hafızı ayetlerden, hadislerden hafızlığı öyle bir tanımış ki ya da öyle hafızlar görmüş ki keşke hafız olsaydım diyor, şunların hiçbiri olmasaydı. Yine Konya'da böyle şirket sahibi biri bizim arkadaşın birine söylemiş. Keşke şunların hiçbiri olmasaydı da hafız olabilseydim.
İnşallah samimiler, çünkü çok değerli Rabbimiz ve innehu ledikrun leke ve li kavmik ve sevfe tüselun. Şüphesiz bu Kur'an sana ve kavmine bir öğüttür ve bir şereftir. Kur'an bir öğüttür. İçinde çok güzel nasihatler var, öğütler var. İbret almak isteyenlere çok kolay ibret alacakları şekilde nasihatler, öğütler var. Yine aynı zamanda bu Kur'an bir şereftir. Hele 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 işte bir hafız oluverirse insan, hele hele hafızlığıyla birlikte bir de İslami ilimleri tahsil ederse, yani gerçekten bambaşka. Ben öyle takip ettiğim hocalar var. İnan saatlerce dinlesen böyle güzel. Hep Kur'an'la konuşuyor. Hep Kur'an'la konuşuyor. Yani önünde başka bir eser de yok. Artık Kur'an'ı hafızlığı çok sağlam, her tarafı çok sağlam ezber biliyor. Tefsiri çok iyi, hadislerden haberi var, fıkıhtan haberi var, Arapçası çok iyi. Yani hele o alimi görseler var ya, hani bizi görüp keşke Kur'an olup, keşke hafız olsaydı da şunlarımız bunlarımız olmasaydı diyenler o alimleri görünce ne der? Hele o alimlerin Allah katında makamı nasıl kim bilir? Allah bilir. O alimlerin Allah katında hem hafız, geçen bizim hafızlardan birine bizim üniversitede profesör olan bir hoca dedi ki, ben de ilahiyat hocasıyım dedi, profesörüm ama kendime alim diyemiyorum dedi. Neden? Dedi ki hafız olmadığım için alim diyemiyorum dedi. Eğer hafız olsaydım kendime alim diyebilirdim dedi. Cenab-ı Hak inşallah bereketlendirsin, hafızlara da kıymetini bilmeyi nasip etsin. Yani hafızların çoğu da bizler de böyle kıymetini bilmeyiz. İki sene, üç sene ezberlemek için çalışmışız, uğraşmışız. Şu anda bizim elde ettiğimiz e, çabayla birlikte anlama kuvvetini, anlatma kuvvetini hafız olmayanlar mümkün değil yapamıyor. Yine hafız olmayan hocalar diyor yani ne kadar derin hoca olursa olsun, ne kadar tefsiri, hadisi, ilmi hali, Arapçası iyi olursa olsun, hafız olmadığı için diyor bir kanadı kırık gibi. Bir kanadı kırık kalıyor. Anlatacağı ayet-i kerime aklına geliyor, okuyamıyor. O ayetle gidebilse çok güzel gidecek. Yani benim buradan bir önerim, bir torunumuz, bir çocuğumuz, bir sevdiğimizin çocuğunu yönlendirerek hafız bir alim yetiştirmemiz lazım. Arkamızdan böyle bir fidan bırakmamız lazım. Kesinlikle. Evet. Yedinci maddeye geçelim. Kur'an-ı Kerim nasıl okunmalı? Hangi niyetle okumalıyız? Yedinci maddede üzerine tefekkür etmek için okumalıyız Kur'an-ı Kerim'i. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kitabun enzelnâhu ileyke mübârekun liyeddebberû âyâtihi ve liyetezekkere ulul elbâb buyuruyor. Bu Kur'an ayetlerini düşünürler, düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır Rabbimiz. Böyle buyuruyor.
Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Bu Kur'an ayetlerini düşünsünler. Bak yarın onu okuyacağız inşallah. Rum suresinde bir beş altı ayet-i kerime var. Ve min ayatihi ve min ayatihi ve min ayatihi diye geliyor. Hepsinin üzerinde düşünülecek o kadar derin güzel konular ki beş altı ayet-i kerime. Yarınki konumuz o bakın. Ayetler üzerinde düşüneceğiz. Birinci diyor ki ve min ayati en halakakum min turabin thumme izâ entum beşerun tenteşirun. İnsanları topraktan yaratması ve insanları tekrar bir araya getirmesi Allah'ın varlığının, birliğinin delillerinden biridir. Hem bu dünyada bir araya getirmiş hem de ahirette bir araya getirecek. Yine ve min ayati en halaka lekum min enfusikum. İnsanları erkekli dişili kendi nefislerinden eşler yaratması ve aralarında sevgi, muhabbet bağı koyması da Allah'ın varlığının, birliğinin delillerinden biri diye devam edip gidiyor böyle. Oturup düşüneceğiz. Düşünecek ayet-i kerimeler. Kur'an-ı Kerim bunun için okunmalı. Bu Kur'an ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitap. Kutsal bir kitap, bereketli bir kitap. Yine başka bir ayet-i kerime ve lekad enzelna ileykum ayatin mübeyyinatin ve meselen minellezine halev min qablikum ve mev'izaten lil muttaqin. Bakın andolsun, bu da Nur suresi otuz dördüncü ayet-i kerime. Andolsun biz size ihtiyaç duyduğunuz her konuyu açıklayıcı ayetler indirdik bu Kur'an'da. Ayatin mübeyyinatin. İnsanlara ne lazım hepsi açıklanmış bu Kur'an'da. Biz araştırıp okuyabilirsek. Yine ve meselen minellezine halev min qablikum, sizden önce gelip geçenlerin ibretlik halleri. Az önce bahsettik ya. Kavimlerin, e, peygamberlerin kavimleriyle mücadeleleri ve kavimlerin ibretli halleri. Bunları da çok enteresan bir şekilde bizlere öğütler çıkacak, yüzlerce madde öğüt çıkaracak haberleri kavimler üzerinden veriyor. Ve ve mev'izaten lil muttaqin, ve öğüt ve prensip içeren bu Kur'an'ı indirdik diyor. İçerisinde aynı zamanda takva sahipleri için düşündürücü öğütler ve prensipler içeren ayetler indirdik. Evet, sekizinci maddeye geçelim. on tane madde var. sekizinci madde, Kur'an-ı Kerim'i nasıl okumalıyız? Öğüt almak için okumalıyız dedik. Az önce de geçti. Sad vel Kur'ani zizzikr. Sad buyuruyor Rabbimiz. O öğüt ve uyarı dolu Kur'an'a andolsun ki o Allah sözüdür. Kur'an-ı Kerim'i okurken de bu hiçbir zaman aklımızdan çıkmayacak. Zaten Elif, Lam, Mim, zelkel kitabı la raybe fih. Bu kesinlikle Allah sözüdür. Allah kitabıdır. İlk ayet-i kerime bunu söylüyor. Çok dikkat çekici. Bir kişi sırf bu yüzden Müslüman olmuş. La raybe fih. Bu şüphesiz bunda hiçbir yalan yok. Tamamen Allah sözü olduğu ve bu Kur'an'da hiçbir hataya dair hiçbir şey olmadığını düşünen bir adam bakmış ki genellikle kitaplarda ne yazar? Baş ön sözlerde Her hatamız, kusurumuz affola diye yazar. Kitaba bakmış ki Kur'an-ı Kerim'e önüne vermişler böyle tebliğciler. Bir bakmış ki bu kitapta hiçbir hata yok, bu kesinlikle Allah sözüdür. Ayet-i kerimesinden direkt hidayete ermiş, Müslüman olmuş. Bakın burada da öyle diyor. O öğüt ve uyarı dolu Kur'an'a andolsun ki o Allah sözüdür. Bu kesinlikle Allah sözüdür. Kur'an'ı böyle okumamız lazım. Böyle dikkatli, böyle ciddi. Dokuzuncu madde şefaate nail olmak için. Bu da hadis-i şerif. Okuyalım. İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an'ı okuyunuz zira o kendisini okuyanlara kıyamet gününde şefaatçi olarak gelecektir. Okurken bunu da aklımızdan çıkarmayacağız. Kur'an şefaat edecek. Kendini okuyanları, kendini hayatta prensip, kendini hayatını yaşamada Kur'an'ı rehber, Kur'an'ı önder edinenleri Kur'an-ı Kerim bulup onlara şefaat edecek. Peygamber Efendimizin Müslim'de sahih kaynakta geçen hadis-i şerifi bu. Kur'an-ı Kerim okuyanlara şefaat edecektir. İnşallah Rabbimiz e, bizlere de şefaat etsin diye dua edelim. Ve onuncu madde, ezan bitti, sevap elde etmek için de okunmalı. Biz ilk maddede dedik ya, toplumumuz genellikle sevap elde etmek için ve cenazelerde ölülerin ruhuna okumak için düşünseler de bu bakın sonuncu maddede kendine yer buldu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Darimi'de geçen hadis-i şerifte bu Kur'an'ı öğreniniz. Zira onu okumakla her harfine on iyilikle karşılık bulacaksınız. Her harfine, her harfine on iyilikle karşılık bulacaksınız. Kur'an'ı okumayı bilmeyenler, hacca umreye gidenler değerli kardeşlerim orada ne kadar ağlıyorlar. Orada bütün hacıların, umrecilerin ellerinde Kur'an-ı Kerim. Bizim hacıların çoğunluğu bilmiyor, orada çok ağlıyor. Ya şunu anlamını bilemiyorum ya. Yani okumayı bari bilseydim ya. Şunu on beş günde bir insan öğrenir ya. Ben bunu nasıl yapamadım diye bizim hacılarımız ağlıyor, üzülüyor. Kur'an-ı Kerim her bir şekilde okunur, her yerde okunur. Cenab-ı Hak onun kıymetini, kadrini, kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bağlantılı ilahimiz, bugünkü ilahimizde mahşerde Kur'an'la haşreyle bizi. Bugün bu ilahiyi söyleyeceğiz inşallah. Ve bu ayetleri, Kur'an'dan ayetleri seçerek okuyacağız. Cenab-ı Hak namazlarımızı kabul eylesin, teravihlerimizi kabul eylesin. El Fatiha.
İstemem dünyanın tacı tahtını, muradım almaktır kul beratını. Affınla tanıdım yüce zatını, Sen ki bağışlarsın Rabbim diyeni. Affınla tanıdım yüce zatını, mahşerde Kur'an'la haşreyle bizi.